Ne oldu çok salam?
Kim kimi nerede görmedi? Ne diyorsun ya?
Ne oldu oğlum? Dur oğlum. Ne oldu oğlum? Senden konuşan mı var onbaşı?
Davulcu değilsin adam he mi? Adam davulcu mu la?
Babanın amına koyayım.
<laughs>
Benden konuşma zaman siktir git ya.
Adam davulcu mu?
Ben mi çalayım? Amına koyayım.
Aa yapa bak davulcu da ha gördün.
Ben yapmadım.
Kamerada var.
Bırak, ben yapmadım. Yalan konuşma.
Gel ya.
Davulcu mu la adam?
Amına koyayım.
He? Adam davulcu mu?
Götünü parmağı pişiriyorsun ama ha. Amına kodumun kızı.
Adam davulcu mu la?
Götünü.
He? Davulcu mu adam?
Seni konuşabilecektin.
Mustafa Yıldız'ın telefona bak bakalım ne var ne çalar.
Kim çalar davulu?
Çok sağ ol.
Adam davul çalma. Haydi gidiyoruz, bırak. Bırak onu da rahat. Biz gidiyoruz.